Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam Çamlık Futbol Kulübü futbolcu yetiştirmeye devam ediyorsunuz. Bugün de bir antrenman bitti. Neler söylemek istersiniz?
12 ay boyunca bizim antrenmanlarımız devam ediyor. Belli yaş gruplarında. Yeni gruplar açtık. Onları antrene etmeye başladık. Futbol öğretiyoruz en küçük gruplarımıza. Transfer olan oyuncularımız yeni sezonda tekrar olacak. Yani Ağustos ayı bizim için çok hareketli olacak. Akademi takımlarına göndereceğimiz sporcularımız olacak. Diğer daha öncesinden giden sporcularımızın durumlarını da her ay hatta haftada bir arayıp nasıl olduklarını takip ediyoruz. Sürecimiz bu şekilde ilerliyor.
Yaş grubu nasıl hocam?
Yaş grubu şu an en küçük grubumuz 2019-2020 grubumuz. Bir aydır aktif halde eğitimlerine devam ediyorlar. Haftada 2 gün antrenmanla. İstekliler. Artık o yaş grubunda daha çok eğlence amaçlı oyunlar yaptırıyoruz. Çünkü o yaş grubunda çocukların dikkati hemen dağılabiliyor. Birden fazla oyunlar kurup aktif bir şekilde antrenmanı tamamlamalarını istiyoruz. En büyük grubumuz da 15 yaş grubu. 2010-11'de bu sene. Onlardan da, onların içerisinden de şehir dışına akademi takımlarına vereceğimiz sporcularımız var. Bizim sürecimiz böyle devam ediyor.
Peki teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Yok, teşekkür ederim. İyi akşamlar.